Uy, benim minnam minnam büyümüş, minnam büyümüş. Dur Dudu. Zaten video çekemiyorum. Dur annem, şunun güzelliğini bir çekeyim. Bak kafayı kaldırıyor, gördün mü? Oy seni yaradana kurban olurum. Senin o pembiş burnuna. Gördünüz mü? Büyüdüler maşallah ya. Ne kadar da büyüdüler. Herkes uyuyor. Bir tek bu ayakta dolaşmaya çıkmış. Yavaş yavaş ilk adımlarımızı atıyoruz. <laughs> Maşallah benim minciğime. Heh, yürü bakalım. Yürü. Hadi gel. Gel. Sesimi duyuyor biliyor musunuz? Sesimi aldığı zaman hareket ediyor. Gel. Hadi gel gel gel. Gel annem gel. Gel gel. Yerim senin o bakışını. Gel. Gel. Sen benim sesimi mi duymak istiyorsun? Hadi gel yanıma. Annem kurban olsunlar sana. Gel. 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 Hadi dönder. Hadi gel. Popoyu kaldır popoyu. Kaldır o poponu. Gel. <laughs> Kaldır poponu hadi. Aferin benim kızıma. Aferin. Heh. Heh. Gel gel. Hadi anneciğim gel. Gel korkma gel. Gel. Gel annem. Gel bir bakayım şu suratın tatlılığına. Anam anam anam. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Çok tatlısın sen. Maşallah. Gel. Hadi gel. Gel sesime gel. Heh, bak yürüyoruz artık. Heh, aferin benim kızıma. <laughs> Anam seni var ya, seni var ya pamuklara şararım, seni pamuklara şararım, öperim, öperim, öperim o pembe ağacını. Ha? Ne? Hadi miyav de. Miyav de. Isırırım o burnunu. Boncuk gözlüm. Yat, yat sen de onlar gibi yat. <laughs> Erkekmiş bu. Erkek. Erkek. Seni erkek. Gel. Gel seni erkek gel. Gel kurban olurum sana gel. Heh.
Gel, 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 gel. Bak bakayım bana bak. Gel. Gel. <laughs> Gördünüz mü? Yavrularımız artık büyüyorlar. Yavaş yavaş keşfetmeye başlıyorlar. Boyunları kalkıyor artık. Boyunlarını tutabiliyorlar. Yani ikinci haftadayız. Demek ki yeni doğanlar ikinci haftanın başında ortalarına doğru boyunları yavaş yavaş kaldırıyorlar. Anne! Tabii en iyi faktör anneleri çok iyi baktı. <laughs> Böyle kartopu gibi oluyorlar ara sıra. Böyle ara sıra kartopu gibi oluyorlar. Gördüğünüz gibi kafayı tam tutamasa da pıt düşüyor. Uyku, ay uykusu gelmiş, uykusu. Ay. Gel. Nereye yatacak acaba? <laughs> Bunlar 2 hafta sonra var ya canavar gibi olurlar, canavar. Durduk yerde durmazlar. Mümkün mü sen bunları burada tutmak? Bak, bak. Koyun gibi uyumuş hepsi de, koyun. <laughs> Elena, Elena. Hadi geç. Bir tek bu uyumadı. Bu da girecek uyuyacak bir yer bakıyor herhalde. Sürünüyoruz, sürünüyoruz. Minnoş. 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 Çok da sevdirmeyi seviyor. Erkek kediler arkadaşlar dediğim gibi gerçekten dişilerden daha çok cana yakın. Eğer çocuğunuza kedi alacaksanız erkek kedi alın. Ne oldu? Seviyordum. Ne oldu? Seviyordum anne. Senin de boncuk boncuk gözleri olacak mı onların? Ha, senin gibi. Dudu. <laughs> Hadi gir. Heh. Önce bir yokluyor ne yapıyor diye. Zarar vermiyorum, korkma. Ben senden daha güzel bakıyorum onlara. Annem. Annem. Alt bezimiz bitmiş arkadaşlar. Benim şoka gidip alt bezi almam lazım.
<laughs> Ya yönünü bu tarafa döndü, uğraş bari. Bari bir iş yapacaksın, yönünü bu tarafa dön. Heh. Seni göreyim. Oy benim minnam. Hadi miyavla. <laughs> Miyav. Ne oldu? Ne oldu annem? Ne oldu annem? Hı. Ne oldu annem? Ay, sana kurban olurum ben. Sana kurban olurum. Uykusu da yok. Uykusu da yok bunun kız. Kız bunun uykusu da yok kız. Bunun göbüşünü böyle, göbüşünü böyle tutacağım bunu. Bunun göbüşünü böyle tutacağım. Bunu böyle mıncı mıncı yapacaksın. Bunu böyle mıncık mıncık yapacaksın. Yerim seni. Yerim. Gel göbüşümüze bakalım. Bakalım göbüş var mı? Gel. Bıç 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 bıç. Bakayım göbüşüne. Var tabii göbüşü. Bak kocaman göbüşümüz var. Bakın. Bıçırı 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 biç biç biç. Ben bunu böyle hepsini böyle oynatıyorum ya, gıdıklıyorum ya. O yüzden yabancılamıyorlar. Alışmışlar. Sesimi duyunca hemen geliyorlar. Koca popolu. Kaldır. Kaldır şu poponu. <laughs> Eşek. Kaldır poponu. Heh. Ne? Sesi de çıkmıyor. Ne oldu Dudu? Gene mi geldin? Hadi gir içine. Seviyorum, ne oldu? Ha? Hepsini uyuttum çıktı zannediyordu. Hepsini emzirdi, uyuttu, çıktı. Ama <laughs> bana kızmıştır şimdi. Ne uyandırıyorsun çocukları diye. <laughs> Uyumayanın yanına giriyor emzirmeye. <laughs> Hadi gel bak, gelmişken anneyi bulmuşken al bunu da uyut. <laughs> Dudu bana hiç kızma. Ben uyandırmadım, kendi uyanmış. Belki de çişi gelmiştir Dudu Hanım. <laughs> Oy, oy. Böyle sıkasım, böyle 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 poposuna vurup sevesim var. Bak, onun emmeye ihtiyacı varmış.
Hı? Emdirdin mi kızım? Dudu. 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 Şimdi Dudu iyice kızacak bak. Yavruya kızdı, niye uyumuyorsun? <laughs> Dudu, dur dur dur. Mahvettin, dur ya. Mahvettin kediyi ya.